Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün grafik problemlerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün daha çok üzerine duracağımız grafik çeşidi daire grafiği olacak ve daire grafiğinin diğer grafiklerle ilişkisinin de üzerinde bolca duracağız. Çünkü bence gerçekten fark yaratan grafikler bunlar oluyor. O yüzden de arkadaşlar bir önceki videoda sütun ve çizgi grafiğini fazlasıyla soru çözerek göstermeye çalıştım. Ama bugün işte bizim açımızdan eleyici kısımlardan biri olan, belki de sizin önceki yıllarda da yani L G S yıllarınızda da bolca gördüğünüz daire grafiği kısmından güzel, ikilemde bırakan, uzun oranları kullandığımız, farklı konularla birleştirdiğimiz sorulara birlikte bakmaya baş-, başlayacağız. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dokuz yılında veya iki bin yirmi yılında bir tane soru var. Daire grafiği ve sütun grafiğinin birlikte olduğu. Bu soru gerçekten çok hoş bir soruydu arkadaşlar o soru. Ve birkaç tane de kendince insanı böyle o sırada aklına gelmeyecek hilesi vardı. E, o yüzden o soru tarzındaki soruları da sizlere çözmek istiyorum. Daire grafiği dediğim gibi bizleri tuzağa düşürebileceği kısımlardan biri oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar üç yüz altmış derece var. üç yüz altmış dereceyi oransal olarak parçalıyoruz. Yani aslında yüzde gibi, yani yüzde de yüzü parçalıyorsak burada da üç yüz altmış dereceyi parçalıyoruz. Aynı mantıktan devam ediyoruz aslında kısacası. Şimdi hazırsanız gelin bomba gibi şöyle daire grafiğinden etkili matematik kitabından seçtiğimiz soruları sizler için çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz bu. Diyor ki bir sitedeki daire tipleri ve bu dairelerin farklı metrekareye sahip olanların sayıca dağılımı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Buna göre iki artı bir dairelerin altmış tanesi doksan metrekare olduğuna göre sitede kaç tane üç artı bir daire vardır? Şimdi bakın arkadaşlar, ilk olarak daire tipleri, sonra da iki artı bir dairelerin kendi içerisindeki metrekare dağılımı. Aslında önce biz iki artı biri zoom yapmışız. Zoom yaptıktan sonra bunu kendisini üç yüz altmış derecede paylaştırmışız ve bunların metrekarelerini görmüşüz aslında. Şimdi burada şöyle basit bir mantık kuralım. iki artı birin altmış tanesi doksan metrekare. Bakın burası altmış tane. Şimdi bu iki artı bir daire. Peki iki artı birlerin tümünü bulabilir miyiz? Tümü kaç tane? Buluruz arkadaşlar. Neden? Şurası bakın yüz seksen derece. Bakın doksan metrekare yüz seksen dereceyi temsil ediyor. Yani yarısını temsil ediyor. üç yüz altmışın yarısı. O zaman iki artı bir daire sayısı altmış artı altmıştan yüz yirmi tane iki artı bir daire vardır. Şimdi yandaki grafiğe geçiyoruz. Şimdi yüz yirmi tane iki artı bir daire varsa burada gördüğünüz üzere. Peki bu kaç dereceyi temsil ediyor? Bakın arkadaşlar hemen bakalım. yüz on, yüz otuz, iki yüz kırk. Yani burası yüz yirmi derece. Okey, yüz yirmi derece yüz yirmi daireyi temsil ediyormuş burada. Bize üç artı bir daireyi soruyor. O zaman o da yüz otuz derece. O zaman o da yüz otuz daireyi temsil eder. Yani gördüğünüz üzere önce iki artı birin sayısını buldum. Ardından iki artı birden üç artı bire mantık yürüttüm. O zaman yüz otuz derece yüz otuz daireyi temsil eder diye şakkadan işaretleyip yoluma devam ediyorum buradaki kısımda. Şimdi gelelim buradaki soruya. Burada iki tane şöyle durum var. Yukarıdaki daire grafiğinde verilen birinci karışımın ağırlığı kırk kilogram, ikinci karışımın ağırlığı doksan kilogram. Buna göre ikinci karışımda kullanılan tuz miktarı birinci karışımda kullanılan tuz şeker miktarından kaç kilogram fazladır demiş arkadaşlar. kırk Burası da doksan. Şimdi gelin bakalım soruya. İkinci karışımda kullanılan tuz miktarı. Şimdi bakın arkadaşlar tamamı doksan. Bakın çok zekice bir nokta var. üç yüz altmış derece doksanı temsil ediyor. Yani derecenin dörtte biri kadar gram var. Yani kafayı çalıştır. Derecenin dörtte biri. Şimdi bir ikinci karışımdaki tuz miktarı. Bakalım arkadaşlar burası ne? yüz on. doksan daha kaç etti? iki yüz. O zaman buraya ne kaldı? yüz altmış derece. Derecenin dörtte biri kadar. Yani dörtte biri nedir? O zaman kırk gram tuz var burada. Bitti. Diyor ki birinci karışımda kullanılan şeker miktarından kaç gram? Birinci kullanılan şeker miktarına bakalım. Bakın kırk gram, kırk grammış burada. Şimdi üç yüz altmış derece kırkı temsil ediyor. Kaça bölmüş? dokuza bölmüş. Yani dokuzda, derecenin dokuzda biri kadar gramı temsil ediyor buradaki kısımda. Şimdi e, buradaki şekere bakalım. Bakın burası ne? yüz yirmi. yüz yirmi, yüz elli daha kaç eder? iki yüz yetmiş eder. O zaman burası ne etti? doksan derece ediyor. E doksan derece de kendinin dokuzda biri kadar. Yani on gramı temsil ediyor. O zaman buradaki şeker de on gram. E buradaki şeker on gram. Buradaki tuz doksan, pardon kırk gram. Aradaki fark da arkadaşlar buradan otuz gram yapıştırıp yolumuza devam edebiliriz. Gayet mutlu bir şekilde gideriz. Şimdi devam ediyorum. Gelelim şurada başka bir tane daha sorumuz var. Bu soruya. Diyor ki aşağıdaki daire grafiğinde bir köyde muhtarlık seçimine katılan dört adayın aldığı oyların dağılımı verilmiştir. Bu grafikle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. En çok oy alan aday en az oy alan adayın üç katı oy almıştır diyor. Yani şunun üç katı oy, oy almış bu. En az A, en çok B. Yani bu K ise bu üç K. Şimdi zekice düşünelim arkadaşlar. Bakın burası doksan doksan. Şuranın tamamı yüz seksen, gördünüz mü? yüz seksen derece. Şimdi yüz seksen derece dört K'ya bölünecek bu durumda. Yani o zaman bir tane K ne olur? kırk beş derece olur. Yani mantıken zekice düşündüğümüz zaman pardon. Zekice düşündüğümüz zaman şurası kırk beş derece ise şurası yüz otuz beş derecedir. Bunu cebe attım. Şimdi geri geliyorum. Diğer iki aday eşit sayıda oy almıştır. Okey, görüyoruz bunları. Bu bilgilere göre sayılan geçerli oy sayısı bin dört yüz kırk olduğuna göre en çok oy alanın adayın oy sayısı nedir diyor. E tamam arkadaşlar, bu çok kolay bir soru. Neden çok kolay? Bak izle şimdi. Kardeşim bu üç yüz altmış derece değil mi? üç yüz altmış derece neyi temsil ediyor? bin dört yüz kırkı temsil ediyor. Şimdi sen aslında otuz altıyı bir şeyle çarptıysan yüz kırk dördü bir kere olsun getirmiş olabilirsin. Yani aslında bu bunun çok bariz bir şekilde arkadaşlar bu bunun dört katı olduğu belli oluyor. Yani derecen neyse onun dört katı kadar oy almışsın. Yani üç yüz altmış derece bin dört yüz kırk temsil ediyor. E, en çok oy alan ne? yüz otuz beş derece. Yani yüz otuz beşin dört katı kadar. Yani yüz otuz beşin iki katı ne eder? iki yüz yetmiş. Bir daha iki ile çarp. beş yüz kırk. Yani burada beş yüz kırk oy almış oluyor. Bu kadar. Bana denileni yapmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar biraz ısınıyoruz. Birazdan güzel sorular gelecek. Şimdi gelelim buraya. Burada iki tane yine grafik var. Yukarıdaki birinci grafikte bir ilçede bazı meslekleri yapan kişilerin dağılımı. İkinci grafikte bu ilçede doktorlar içerisinde kişilerin uzmanlık alanları dağılımı vermiş. Yani aslında iki artı bir daire sorusu gibi bir soru buradaki soru. Okey. Buna göre bu ilçede yüz seksen kişi ortopedi hekimi olduğuna göre bu ilçede mühendis sayısı nedir diyor. Süper arkadaşlar. yüz seksen kişi yüz seksen kişi ortopedi hekimi. Şimdi bir kere yüz seksen kişi ortopedi hekimi, hekimi ise ortopedi hekiminde yani burada biz doktorlar olacak. Peki ben buradaki total doktor sayısını bulabilirim. Yani bu grafiğin tamamı total doktor sayısını temsil eder. Peki ortopediyi temsil eden derece ne? Buna bakalım. Bakın burası doksan dokuz, burası yüz elli üç. Hemen şöyle bir hareket yapalım. Şuradan şuraya bir verelim. Burası yüz olsun. Burası da yüz elli iki olsun. Topladım ikisini, ne oldu? iki yüz elli iki oldu. üç yüz altmıştan iki yüz elli iki çıkardım. Burası ne oldu? yüz sekiz oldu gördüğünüz üzere. Şurası yüz sekiz oldu. Yani yüz sekiz derece ortopediyi temsil ediyor. Şimdi bu sefer şey yok fark ediyorsanız. Hani derece ve kişi sayısı arasında bir oran yok. Yani sen şey konusunda geriliyorsun. Diyorsun ki abi tamam yüz sekiz derece de yüz seksen kişiymiş. E o zaman ben üç yüz altmış dereceyi bulacağım. Hemen şöyle keriz gibi sen de gelip üç yüz altmış derece kaçtır? Çapraz çarparım bunu. Ya ne gerek var bebeğim, bak şimdi izle. Ya sen cool bir insansın. Sen Yaşar Hoca Mathman'den yüzde problemi dinledin. Sektireceksin kardeşim, bak izle. Ulaşmak istediğin yer üç yüz altmış derece değil mi kardeşim? Sen yüz sekizden üç yüz altmışa nasıl ulaşabilirsin? İkisinin de bir katı var, otuz altı. yüz sekizi önce otuz altıya indir. Yani neye böleceksin? üçe böleceksin. E bunu da gel üçe böl. Ne geldi burası? altmış. Şimdi ne yapacaksın? onla çarpacaksın, doğru değil mi? Buraya da gelip onla çarpacaksın o zaman. Ne oldu yani? altı yüz. O zaman tüm doktor sayısı altı yüz. Bize neyi soruyor? Mühendisi. Bebeğim tüm doktor sayısı altı yüz ise bak altmış derece altı yüz, yani derecesinin on katını gösteriyor. Mühendis nerede? Nerede mühendis? Diğer kısımda galiba. İlçedeki mühendis sayısı aşağıdaki hangisi olamaz diyor. Ha, olamaz diyor, pardon. Mühendis sayısı olamaz diyor. Mühendis şurada bir yerde. Mühendis burada bir yerde arkadaşlar. Yani mühendis diğerlerin içinde. Diğerlerin hepsi mühendis de olabilir bu arada. Ama diğerlerinin sayısından daha fazla olamaz, en azından bunu biliyoruz. Bakalım burada diğeri kaç derece gösteriyor? altmış, kırk, şöyle iki yüz, iki yüz seksen. Buraya ne kaldı arkadaşlar? seksen derece kaldı. Yani burası sekiz yüz kişiden oluşuyor. Yani mühendis sayısı sekiz yüzden daha fazla olamaz arkadaşlar. Yani diğeri temsil eden sekiz yüz, yani hayatta sekiz yüz iki olamaz. Bak gördüğünüz üzere gayet cool, gayet sektirme yöntemiyle, gayet orantı bilerek olayları halletmiş oldun buradaki kısımda. Şimdi gelelim iki grafiği karşılaştırma, yani sütun ve daire grafiği ki ben buna geçişi sağlamak için aslında bu soruları çözdüm. Şimdi hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. İlk sorumuz arkadaşlar şuradaki soru. Şimdi bu soruya bakıyoruz. Diyor ki soruda Islahiye Lisesi'nin öğrenci temsilcisi olmak için aday öğrencilerin aldıkları oyları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiş. Buna göre bunun dağılımı nedir diye bize soruyor. Tamam arkadaşlar, bizim için çok rahat bir soru. Şimdi bakıyorum. Totale bakalım. Total ne arkadaşlar? üç yüz. Bakın beş yüz, yedi yüz. Yani bin beş yüz oy dağılmış üç yüz altmış derece. Şimdi tek tek bulmana gerek yok bebeğim. Bak rahat ol. Şimdi bak beş yüz. Bak bin beş yüz kişi beş yüze düşmüş. La bu üçte biri. O zaman bu da üçte biri. Yani yüz yirmi derece. yüz yirmi dereceyi temsil ediyor. Hani yedi yüzü boş ver. Bak şimdi diğerine bak. Diğeri üç yüz. Abi zaten bin beş yüzden bak geri geliyorum şuraya. Şöyle bu yüz yirmi dereceyi temsil ediyor. Şimdi bin beş yüzden sen üç yüze gidecekken kaça bölüyorsun? beşe bölüyorsun. O zaman bunu da gel beşe böl. yetmiş iki derece. Yani bu durumda şu da yetmiş iki dereceyle temsil ediyor. Yani A yetmiş iki dereceyle C de yüz yirmi dereceyle temsil ediyor. Şöyle geri geliyorum.
A yetmiş iki dereceyle, bakın burada şunda değil, bunda değil, bunda değil. A yetmiş iki derece değil. Diğeri de yüz yirmi dereceyle temsil edecek. Bu da yüz otuzmuş. Bak yüz yirmi dereceyle burada. Devam Denizli. Biri yüz yirmi dereceyle, biri yetmiş iki dereceyle temsil ediliyor. Yani yedi yüze bakmam bile gerek yok. Yani bin beş yüz direkt bölerek hem beş yüze gelebiliyorum. üçe bölerek dereceyi de üçe böleceğim. üçte biri. E diğerinde üç yüze de gelebiliyorum beşe bölerek. O zaman dereceyi de beşe böleceğim. Çat çat olayları çözmüş olacağım. Beyin bedava. Seri. Seri köz getir. Evet. Gel buraya devam edelim. Şimdi buraya bakalım. Aşağıdaki sütun grafiğinde dört kişilik bir ailenin bir yılda aldığı tedbirler ile yaptığı su tasarrufu gösterilmiştir diyor. Evet, eyvallah. A diş fırçalarken, B bilmem ne yaparken, C bilmem ne yaparken, D bilmem ne yaparken çok da önemli değil. Ortalama olarak yukarıdaki verilen miktarlardaki su tasarrufu yapılır diyor. Tamam. Buna göre bir ton suyun beş T L olduğu bir şehirde yukarıdaki verilen tedbirlerle uygulayan bir ailenin elde ettiği yıllık tasarruf miktarı oranlarını gösteren daire grafiği aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar burada evet duş süresi kişi başı bir dakika azaltırsa falan filan. Şimdi burada bir ton suyun bir ton suyun beş T L olması ile ilgili hiçbir önemi yok. Neden önemi yok? Çünkü hepsinin tonunu beş ile çarpacaksın. Yani hepsinin o tasarruf edilen ton var ya, onları beş ile çarpacaksın. Yani beş ile çarparsan oran değişmez ki. Mesela örnek veriyorum. iki bölü üç. beş ile çarp on bölü on beş. La oğlum oran yine iki bölü üç. Bir şey değişmedi ki. Yani anladın mı? Şimdi o yüzden o yüzden burada aslında buradaki sayıları oranlamamız gerekiyor. Yani sayıları, sayıları yine doğru bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor burada kısımda. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar, sayıları yerleştireceğiz. Şimdi A, B, C, D diye yapmış. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Kervan yolda düzülür. Başlıyorum. Şimdi bunları toplayacağım öncelikle. Şunu, şunu, şunu ve bunu. Bunu bunu toplarsam ne eder? yüz etti. yüz otuz, yüz kırk dört. yüz kırk dört olan, yani yüz kırk dört ton üç yüz altmış dereceyle temsil ediliyormuş. Hmm. Şimdi biz burada, biz burada şuna bakacağız. Biz burada şuna bakacağız. Neye bakacağız? Ee, çok bir kaçışımız var mı diye bakıyorum. Çok bir kaçışımız da yok. Mesela direkt yüz kırk dörtten gelebileceğimiz bir sayı var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yok galiba direkt yüz kırk dörtten gelebileceğimiz bir sayı. O zaman başka şeylere bakacağız. Neye bakacağız? Şuna bakacağız. Şimdi ben bir şey gördüm bu arada. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Ben bunu gördüm. Bakın. Şimdi ben yüz kırk dört tondan üç yüz altmış dereceye gelmek için, yani tonuyla derecesi arasında bir bağ kurmak. Yani şöyle de yapabilirsin yani mesela işte otuz sekize kaçtır gibi bir şey ama gerek yok. Bak ben diyorum ki abi bak burada tonla derece arasında bir mantık var. yüz kırk dört ve üç yüz altmış bunlar çok tanıdık iki şey. İkisi de otuz altının katı. Yani aslında tonu kaçsa bunu otuz altıya indirmek için ne yapman gerekiyor? Burada şunu üçe bölmen gerekiyor. Burada kısmı üçe bölmen gerekiyor. otuz altıya indireceksin üçe böldüğün zaman. Pardon, özür dilerim, dörde bölmen gerekiyor. dörde bölmen gerekiyor. otuz altıya indireceksin. Sonra on ile çarpman gerekiyor. Yani önce dörde böl, sonra on ile çarparak derecesini bul. Yani bunu gördüm mesela ben oran şey yapmadan. Yani o zaman mesela benim için şey çok kolay oluyor. Mesela burada ne var? on dört var, tamam mı? on dördü dörde böl kardeşim, on ile çarp.
Şimdi dörde böldüğümüz zaman burası ne oldu? yediye iki oldu. Şununla da şu sadeleşti. Burası beş oldu. otuz beş derece. Yani burada D otuz beş dereceyi temsil edecekmiş diyorum. D'nin otuz beş olmadıklarını siliyorum bak. İkisi gitti. Şimdi neye gelelim? B'ye gelelim. altmış iki derece bak. altmış ikiyi dörde böl onla çarp. Yani gördüm zaten. Şunu şuna böldüm. Burası ne oldu? otuz bir. Burası iki. Şu iki ile de şunu sadece beş. otuz bir çarpı beşten de yüz elli beş. O zaman B buradan yüz elli beş derece olacak. B yüz elli beş derece. Bakın yüz altmış derece. Bu da gitti. Şimdi bakıyoruz A'ya bakalım. A, yok A şurada iki tane şık kaldı. A birinde doksan, birinde doksan beş. Hiç doksan olacak gibi de görünmüyor bu arada. dörtte bir değil ki zaten. A, A dörtte birim. A ne? A otuz sekiz. dörtte bir değil ki abi. yüz kırk dördün dörtte bir olmadığı için doksan hayatta olamaz. Bu da gitti. O yüzden cevabım Edirne. Yani en seri olmaya çalışıyorum. Yoksa o öyleyse bu böyleyse çapraz çapraz hareketler falan filan. Tuhaf tuhaf hareketler yapabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Ama cool olmak önemli bir şey arkadaşlar. Ya zaten bunun keyfi var ya, müthiş bir şey ya bunun keyfi. Sen sınavda şunu fark ediyorsun. Abi ben o kadar hızlı yaptım ki yani kimse bana yetişemez. Yani bunun morali müthiş bir şey arkadaşlar. Hele ki Y K S sınavında her sene girdiğim için çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Ee, şimdi sen diyeceksin siz hocasınız. Ha, alakası yok ya. Ben de öğrenciyken de girdim. Zaten üniversitede öğrenciyken de girmeye devam ediyordum. Yani o ruh hali e, gerçekten önemli. Yani bir şeyi seri yaptığında, ezici bir e, kategorik bir fark yarattığını hissettiğinde moral olarak büyük bir üstünlük ol- oluyor. Bunu da söylemiş olayım. Aşağıdaki dairesel grafikte bir işçinin aylık harcamasının dağılımı gösterilmiştir demiş bize burada. Evet, bu aylık harcamasının dağılımına bakıyoruz. Fatura, gıda, bilmem ne falan filan. Buna göre A sayısı kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. A sayısı kaçtır diye sormuş. Tamam. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada kira beş yüz yirmi, fatura iki yüz seksen gördüğünüz üzere. Tamam. Bize A kaçtır diyor. Burada yukarıda bir şey var mı? Yok. Çok rahat bir soru. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Burada fatura iki yüz seksen. Kaç bu? yetmiş derece değil mi? Yani zaten zekice düşündüğün zaman yetmiş derece iki yüz seksenle temsil ediliyor. Yani derecenin dört katı yani. Şimdi bu tezimiz doğru mu? yüz otuzun dört katı beş yüz yirmi mi? Evet, beş yüz yirmi. O zaman arkadaşlar gıda da derecesinin dört katı olacak. Yani gıdaya ne kaldı? Bakın burası yetmiş, burası iki yüz etti. Şuraya yüz altmış kaldı. yüz altmışın dört katıyla temsil edecek. Yani altı yüz kırkla temsil edilecek. Bu kadar yani. Oldukça rahat bir şekilde soruları çözmüş oldum buradaki kısımda. Şimdi devam ediyorum. Burada başka bir tane daha sorumuz var. Bu soruya da bakalım. Aşağıdaki daire grafiğinde dört farklı meyve türünün bir yıl içerisindeki toplam üretim miktarının dağılımı gösterilmiştir diyor. Bir yıl içerisinde üzüm ve armut üretim miktarı eşit olup, üzüm ve armut eşitmiş. Yani şuna eşit olup tüm meyve türünün yüzde kırkını oluşturuyor diyor. Şimdi güzel. Şimdi bebeğim bu tüm meyvenin yüzde kırkını oluşturuyor. Burası yüzde yirmisi, burası da yüzde yirmisi değil midir? E bebeğim bu üç yüz altmış derece değil mi? üç yüz altmışın yüzde yirmisi beşe bölünmüş hali yani. üç yüz altmışı beşe bölersen o zaman ne oluyor? Yani zeki düşünen bir insan der ki burası kardeşim yetmiş iki derece, şurası da yetmiş iki derece der bu durumda.
O zaman burada yüz kırk dört, yetmiş iki, yetmiş iki, yani burası iki yüz seksen sekiz oldu. iki yüz seksen sekizden ne kaldı? Buraya da bir tane yetmiş iki kaldı. Yani şurası da gelip şöyle maviyle yazayım ki görünsün. Burada o zaman yetmiş iki derece kaldı üç yüz altmıştan. O zaman çilek de onlara eşitmiş. Diyor ki hangisi yanlış? Çilek üretimi üzüm üretimine eşittir. Vallahi de doğru. Çilek üretimine ait merkez açı yetmiş ikidir. Vallahi de doğru. Elma üretiminin üç katı, elma üretimi üç katı, çilek, üzüm ve armut üretiminin toplamının iki katına eşittir. Bakalım. Ya bir de şöyle bir şey gerek yok bu arada. Bakın şöyle yapın. yetmiş ikili iş yapmayın mesela. Buraya A deyin, A deyin, A deyin, iki A deyin. Gelin iki A'nın üç katı altı A. Şu üçünün toplamı üç A'nın iki katı mı? altı A. Vallahi de doğru. Ne yetmiş iki ile mi uğraşacağım ben ya? Ben oran verir yapıştırır geçerim yani. Sonuçta bu da doğru. Vallahi bu da doğru. Üzüm ve çilek üretiminin toplamı elma ve armut üretiminin toplamına eşittir diyor. Hiç sanmıyorum. Üzüm ve çilek üretiminin toplamı elma ve armutun toplamına eşittir. Tam bir kara cahil cümle. Elma üretimi en fazladır diyor. Yani gözü olan herkes görür herhalde bunu. Elma üretimi en fazla oluyor değerli basın mensupları. Şimdi gelelim başka soru tiplerine. Şöyle burada yani ikisinin birlikte olduğu soru tipleri bizim açımızdan önemli olacak arkadaşlar. Şimdi burada iki tane daha soru var. Bu iki soruyu da sizlere çözmek istiyorum. Şimdi gelin bakalım. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir fabrikada üretilen A B C ürünlerinin farkındaysanız kaç tane soru çözdüm? on bir on iki tane soru çözdüm arkadaşlar. Yani totalde. O kadar seri çözüyorum ki sadece iyi oran veriyorum, iyi derece veriyorum. Yani bu kadar. Ya daha da fazla zaman harcamaya gerek yok bunda. Şimdi gelin buraya. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir fabrikada üretilen A B C ürünlerin miktarları verilmiştir. Bu ürünlerin bir kısmı kullanılarak elde edilen yağ miktarlarının oranları ise yandaki dairesel grafikte verilmiştir. A türünden dört yüz seksen gram yağ elde edildiğine göre A, B, C ürünlerine yağ elde edilmeyen kısımların kilogram cins kilogramı nedir diyor. Hmm. Şimdi o zaman bunların miktarları bundan dört yüz seksen gram yağ elde edilmiştir diyor bu ürünlerden. Şimdi bundan dört yüz seksen elde edilmiş. Şu dört yüz seksenmiş. dört yüz seksen gram bu arada. Derece olarak ne? Bakın burası iki yüz, o da yüz altmış derece. Ya bebeğim bak çok net görünüyor. Derecenin üç katı kadar. Derecenin üç katı kadar üç yüz altmış. Derecenin üç katı kadar iki yüz kırk gram elde ediliyor. Bunda üç yüz altmış gram elde ediliyor. Bakın bunları buldum. Elde edilmeyen kısımları diyor. Abi A'dan ne kadar üretilmiş? bin sekiz yüz üretilmiş. dört yüz sekseninden yağ elde edilmiş. O zaman bin sekiz yüzden dört yüz sekseni çıkaracaksın. Ne kalıyor arkadaşlar? bin üç yüz yirmi kalıyor. Doğru değil mi buradaki kısımda? Ee, bin üç yüz ne diyor burada? Grafikte verilmiştir. Evet. A'dan dört yüz seksen gram yağ elde edilmiş. Ha, yağ elde edildiğine göre A türünden dört yüz seksen gram yağ elde edildiğine göre A, B, C ürünlerinden yağ elde edilmeyen kısımların kilogram cinsini diyor. Tamam. Ee, burada A'dan böyle vermiş. B'ye bakalım. B'miz ne? üç yüz altmış gram. B'den üç yüz altmış, şuradan üç yüz altmış çıkardığımız zaman ne geliyor? sekiz yüz kırk geliyor. Bundan da iki yüz kırk. C'de iki yüz kırk. iki yüz kırk çıkardığımız zaman ne geliyor arkadaşlar burada kısımda da? iki yüz kırk çıkardığımız zaman altı yüz altmış geliyor. Aynen. Buradan da bu geliyor. O yüzden bunların hepsinin üretilmeyen kısımları diyor. Elde edilmeyen kısımları. Yani bunların hepsini şuradaki totalden çıkaracağız. Yani cevabımız buradan Adana gelmiş oluyor buradaki soruda. Şimdi gelelim hemen yandaki soruya.
Evet, bu soruya bakıyoruz. Az önceki soruda bir e, cevap anahtarında bazı basımlarda Bursa demiş, Adana arkadaşlar cevabımız. Şimdi buraya bakıyoruz. Aşağıdaki ev yapan bir şirkete ait beş farklı şehirdeki inşaatlarda çalışan işçi sayıları dairesel grafikte ve bu inşaatların sonucunda bir yıl boyunca yapılan toplam ev sayıları ise sütun grafiğinde gösterilmiştir diyor. Okey. İşçi, bu işçi sayısı, bu işçi sayısı, bu da ev sayısı, yapılan ev sayısı. Okey. Buna göre bu şeyde inşa, inşaatlarda ev başına düşen işçi sayısı en fazladır diyor. Şimdi bakın bu güzel bir soru. Şimdi ev başına düşen işçi sayısı. Ev başına düşen işçi sayısına bakacağız. Yani mesela örnek veriyorum. otuz inşaat başına, inşaatlarda ev başına otuz eve mesela yirmi işçi düştü. Tamam mı? Şimdi her ev başına düşen işçiyi nasıl bulursun? İşçi sayısını ev sayısına bölersin. Doğru değil mi? Yani inşaatlarda ev başına düşen çalışan sayısını, yani evi, işçi sayısını eve bölersin yani bu durumda bulmak için. Yani zekice düşündüğüm zaman böyledir zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani ev başına düşen işçi sayısını nasıl bulursun? İşçi sayısını eve bölersin yani. Bunu mesela ufak bir deneyde kendin yapsan bunu, o zaman ben ne yapacağım? İşçi sayısını eve böleceğim. Gelin bakalım. Burada bakın yapılan evlere göstermiş. Şimdi bakın arkadaşlar bu iş oran işi. Şimdi bakın burası ne seksen, burası ne altmış, burası ne yüz yirmi, burası ne doksan, burası ne on. Hadi gelin başlayalım. Antalya iki. iki binle gerek yok. iki zaten ne yapacağız? Burada işçi sayısını ev sayısına böleceğiz. Doğru değil mi? Antalya'ya bakıyoruz kaç? altmış derece. altmışı ikiye böl. otuz geldi. Devam ediyorum. Ankara. Ankara kaç? yüz yirmi. yüz yirmiyi beşe böl. yirmi dört geldi. Şimdi devam ediyoruz. Isparta. Isparta ne? on. onu bire böl. on geldi. Trabzon. Trabzon nerede? Trabzon doksan. doksanı dörde böl. Şu dört değil mi? Evet. doksanı dörde böl. yirmi yedi buçuk mu geldi? Evet. yirmi yedi pardon. yirmi iki buçuk geldi. Özür dilerim. yirmi iki buçuk geldi. Devam ediyorum. Samsun. Samsun nerede? seksen. sekseni kaça böleceğim? üçe böleceğim bu sefer. O da ne oldu? seksen bölü üç. seksen bölü üç. Şimdi diyor ki bana en fazladır diyor. Şimdi Samsun'a dikkat et. seksen bölü üç ya Samsun. Burada gördüğünüz üzere. Samsun seksen bölü üç. seksen bölü üç ne olur sevgili arkadaşlar buradaki kısımda? sekseni üçe böleceğiz. Yani kaç kere var? Hani bunu bulmamız gerekiyor. Mesela otuz kere yok burada en azından. Şimdi en büyüğü o zaman otuz olan oluyor. Yani Antalya oluyor. En fazladır. Antalya'nın kişi başı düşen iş sayısı burada en fazladır diyebiliriz buradaki kısım açısından. Evet, bir sürü soru çözmeye çalıştım size. Özellikle daire grafiği üzerinde fazlasıyla durmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, yani birçok soru çözdüm ve mantığı bu şekilde oranlamayla geliyor. Dediğim gibi e, iki bin yirmi üç yılına kadar her yıl sınavda çıkan daire grafiği veya grafik sorularına dikkatli bir şekilde bakın. Ama genelde grafik sorularındaki büyük numara bence daire grafiği hariç veya daireden sütuna geçme hariç genelde bakın ya bu oranlama sorusu iki bin on sekizde çıkmış. Böyle oranlama sorusu. Neyi neye böleceğini bilmen gerekiyor.
Ya da yüzde problemiyle veya kar zararla veya işte sayı problemiyle birleştirecek bir mantık oluşturmuşlar. O yüzden bence e, o sorulara bakmak da sizler açısından oldukça faydalı olur. Biraz daha net fikir sahibi olursunuz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Grafik problemleri bu şekildeydi. E, gerçekten aslında e, metodu bildikten sonra çözmesi oldukça kolay bir konu. Bir sonraki videomuz mantık konusu olacak. Mantık konusunda yoğun bir e, videoyla karşınızda olacağız. Tek videoda tamamlayacağız.